Caillou sıcağı yendi. Çok sıcak bir gündü. Caillou yüzme havuzuna gitmek üzere hazırlanıyordu. Kolluklarını takmak için oldukça zorlandı. Ama paletlerini daha rahat giyebileceğini biliyordu. Şimdi Caillou'nun tek ihtiyacı deniz gözlüklerini takmaktı ve havlusunu almak.
Bu da ne böyle? Havlusuna sarılmış bir ördek mi?
Hayır, benim Caillou. Aa, aa.
Aa, dikkat et, paletlerini çıkarmalısın.
Ben de paletlerimi ayaklarım yerine <laughs> ellerime giyerim. Anne, havuza gidebilir miyiz?
Aa, çok üzgünüm tatlım. Bugün havuza gidemeyiz.
Neden?
Evde babanla benim yapmamız gereken çok iş var.
Caillou çok üzgündü. Bugün gerçekten havuza gitmek istiyordu.
Yüz, yüz, yüz. Rosie de yüzmeye gitmek istiyor anne.
Aa, yarın hep beraber gideriz.
Ama ben bugün gitmek istiyordum. Gilbert da sıcakladı. Suyu da kalmamış hem.
Gilbert meyve suyu iç.
Anne, Rosie meyve suyunu döküyor.
Caillou, meyve suyunu havlunla temizleme canım.
Sadece yardım etmek istemiştim anne. Ben dışarı çıkıyorum.
Şapkanı unutma. Aa, Caillou, güneş kremini de unutma canım.
Ama o çok e, yapışkan anne.
Ama ihtiyacım var. Bugün güneş çok yakıcı.
Ve de çok sıcak.
Güzel, burada seni serinletecek bir şey var.
Teşekkür ederim anne.
Ama hala bugün havuza gidemediği için mutsuzdu.
Aa.
Çok terli ve yapışkansın. Bence senin iyi bir banyoya ve de serinlemeye ihtiyacın var.
<laughs> Fıskiye. <laughs>
Sen ayarla, ben açarım canım.
Tamam. Hiçbir şey gelmiyor anne. Sen... Aa. <laughs> Aa, beni yakaladın. <laughs>
Buraya gel Caillou, zıpla. Ha?
Ve Caillou kendi arka bahçelerinde ne kadar eğlenebileceklerini keşfetmişti.
<laughs>
Gilbert ne düşünür bilemem tabii.
<laughs> Buraya gel Gilbert, zıpla.
Arka koltukta yolculuk. Caillou etrafta akşam yemeği yiyebilecekleri bir restoran olup olmadığına bakınıyordu.
Bip, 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 bip.
Bip bip. Rosie araba istiyor. Aa.
Oh hayır Rosie, o benim arabam.
Aa. Aa. Aa.
<laughs> Hayır. Rosie, hayır.
Çocuklar, uslu durun.
Tamam al Rosie. Ben artık oynamak istemiyorum.
Aa. Bip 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 bip. <laughs>
Baba,
Efendim Caillou.
daha gelmedik mi?
Hayır ama birazdan geliriz.
Baba ben çok acıktım.
Rosie acıktı.
Biliyorum anneniz restoranda bizi bekliyor. Fazla uzun sürmez.
Aa, baba olamaz. Rosie benim arabamı kırdı.
Vardığımızda bakarım canım. Çok az kaldı.
Ben çok susadım.
Rosie susadı.
Camı açabilir misin baba?
Camı aç baba.
Rosie her şeyi tekrar etmekten vazgeç artık.
Caillou Rosie'ye kızmıştı. Ayrıca karnı açtı ve susamıştı.
Lütfen ikiniz de susun. Bakın işte hareket ettik. Aa, hayır. Yine ne oldu?
Baba ben çok korkuyorum.
Her şey yoluna girecek. Ben bir bakayım. Aman ne güzel.
<laughs>
Caillou, Rosie korktuğu için üzüldü ve onu teselli etmek istedi.
Ağlama Rosie, her şey yolunda. Baba,
Efendim Caillou.
annemle ne zaman buluşacağız biz?
Çekicinin gelmesini beklemek zorundayız. Merak etme, uzun sürmez.
Arabamızı nereye götürecek baba?
Çekici bizi garaja götürecek.
Evet çocuklar, her şey tamam.
Biz arabamızla yukarıda mı gideceğiz yani?
Hayır, siz benim kamyonda gideceksiniz. Daha önce hiç çekici sürmüş müydün?
Hayır.
İnan çok zevklidir, göreceksin. Arkada işler nasıl?
Sen bizim arabamızı tamir mi edeceksin?
Hayır, ben sadece garaja götüreceğim. Orada babamla buluşacaksınız. Tamir işi ona ait.
Baban mı?
Evet, tıpkı kamyonun üzerinde yazdığı gibi. Sullivan ve oğlu. Ben oğluyum, Jack Sullivan.
Ben Caillou'yum. Ama babam araba tamir etmez.
<laughs> Eminim senin baban da başka bir sürü şeyi tamir edebilir.
Babamın alet çantasında da somun anahtarı ve çekiç var efendim.
Gerçekten mi? Hala araba tamir edebiliyor mu?
Benim arabamı tamir edebilir misin?
Sorun değil evlat. Aracı kaldırdım. Birazdan çalıştırırım.
Hayır, benim arabam. Rosie tekerleğini kırdı da.
İstersen Bay Sullivan'ı bırakalım, kendi işini yapsın. Senin arabanı daha sonra hallederiz.
Tamam. Baba, baba, ben çok acıktım.
Birazdan Caillou, önce anneni aramam gerekiyor.
Sana hafif bir şeyler alırım Caillou.
Ben çikolatalı gofret istiyorum.
Ha, yanlışlıkla fındıklı gofret düğmesine basmışım. Üzgünüm Caillou.
Ben de isterim.
Düğmeye ben basabilir miyim?
Doğru düğmeye bas ama.
Anne babadan haber alınca herkesin iyi olduğuna çok sevindi.
Oo, merhaba. Sizi burada tek görmeye alışmamışım. Caillou ve Rosie nerede?
Birazdan bana katılacaklar, mahsur kalmışlar. Hmm, bu akşam için öneriniz nedir?
Ee, Bay Sullivan.
Buradayım.
Her şey tamam Caillou. Arabanız tamir edildi.
Babamın arabası yapıldı ama benimkisi hala bozuk.
Bay Sullivan, bir iki aletinizi ödünç alabilir miyim acaba?
Önemli değil. Rahatınıza bakın.
Aha, tam ihtiyacım olan da buydu.
Caillou babasının arabasını tamir etmesine çok sevinmişti. Babası tamir yaparken yardım etmeyi çok seviyordu.
Anne!
Merhaba tatlım. Garajda eğlendin mi?
Evet.
İkimiz de arabalarımızı tamir ettirdik.
İkiniz de mi?
Benim de arabam tamir oldu anne.
Kayıp köpek.
Tamam Caillou, söylediklerimi hatırlıyor musun? Gözünü toptan ayırma.
Tuttum.
Tamam, hadi çabuk ol.
Hey! Topumu geri ver bana. Gel buraya. Baba yardım et. Topumu aldı benim.
<laughs> Yakaladım. Tasması var, bir sahibi olmalı. Epey zamandır bakınıyoruz. Kimse bu köpeğin sahibini bilmiyor sanki.
Yani yalnız mı?
Kaybolmuş olmalı. Pasaklı küçücük bir yavru.
Pasaklı? Ona pasaklı diyebiliriz. Aa, benim olabilir mi baba? Lütfen.
Üzgünüm Caillou ama muhtemelen onu çok özleyen bir sahibi vardır, emin ol.
Ha?
Bak ne diyeceğim. Sahibini bulmasına yardımcı olalım, ne dersin?
Tamam, peki.
Caillou üzgündü. Köpeğin tamamen kendinin olmasını istiyordu.
Merhaba, kimse yok mu?
Aa, bu da kim?
Onu ben buldum anne. Adı da Pasaklı.
Parkta kaybolmuştu. Belki sahibini bulmasına yardımcı olabiliriz.
Hmm.
Hayır Pasaklı dur. Dur Pasaklı.
Aa, her yer kirlendi. Siz ikiniz onu dışarı götürün ve yıkayın hadi.
Durulama zamanı.
Aa, aa, olamaz.
<laughs> Dikkat et.
Artık pasaklının sahibini bulma zamanı gelmişti ve baba onun fotoğrafını çekip dağıtmaya karar verdi.
Gülümse Pasaklı.
Tamam. Şimdi bunları çoğaltmalı ve dönüşte biraz köpek maması almalıyız.
Eğer kimse aramazsa ne yapacağız baba? O zaman benim olabilir mi?
Bakarız. Köpek bakmak ciddi bir iştir.
Alo? Evet. Aa, evet o. Harika, görüşürüz. Pasaklının sahibiydi. Fotoğrafı görmüş ve onu almaya geliyormuş.
Rocky!
Rocky'yi kaybettiğimizden beri öyle üzgündü ki onu bulduğumuza çok sevindim.
Onu biz değil, Caillou buldu. Öyle değil mi Caillou?
Senin köpeğin var mı?
Hayır ama kedim var. Adı da Gilbert. Çok tatlı.
Gerçekten mi? Çok şanslısın. Ben de kedi istedim ama babamın alerjisi var.
Gitme zamanı tatlım.
Onu bulduğuna çok sevindim. Rocky ile ilgilendiğin için çok teşekkür ederim.
Caillou pasaklının gittiğine çok üzülmüştü. Ama yardım ettiği için de çok gururluydu.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz. Gilbert.
Pazar brunch'ı. Caillou uyandığında çok heyecanlıydı. Çünkü bugün çok özel bir gündü.
Gilbert, bugün annemin günü ve ben ona bir hediye yaptım. Bak. Annem nerede?
Bu sabah bırakayım uyusun diye düşündüm. Ona kahve götürüyorum.
Bekle baba, bunu unuttun.
Caillou annesinin hediyesini kendi kapladığı için çok gurur duyuyordu. Annesine vermeyi dört gözle bekliyordu.
İyi ki doğdun anne.
Teşekkür ederim Caillou. Ama bugün benim doğum günüm değil, bugün anneler günü. Ve bu da anneler günü hediyem olmalı.
Hadi aç onu.
Benim daha iyi bir fikrim var. Neden brunch sırasında açmıyorum?
Brunch nedir anne?
Kahvaltı ve öğle yemeği bir arada oluyor. Bugün annenin özel günü olduğu için onu bir restorana brunch'a götürüyoruz.
Evet.
Evet.
Balık.
<laughs>
İyi günler beyefendi, hanımefendi. Beni takip edin. Masanız hazır.
Caillou'ya daha önce hiç kimse bay dememişti. Ona bir yetişkin gibi davranılması çok hoşuna gitmişti.
Yemeğimiz nerede baba?
Yemek orada gördüğüm masalarda. Gidip kendimiz alıyoruz. Buna açık büfe denir.
Al bakalım tatlım, tabaklarımızı yanımıza almalıyız. O insanlar bizden önce geldi Caillou. Yemeği alma sırası bize gelene kadar sırada beklemeliyiz.
Caillou hayatında hiç bu kadar yemek görmemişti. Nereden başlayacağını bilemiyordu.
Tabağımı ben taşımak istiyorum anne.
Oldu ama dikkatli ol. Çok yavaş, tamam mı?
Ha, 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 hapşı! Aa,
Sorun değil tatlım. Biri temizler onu. Ama tabağını masaya ben taşısam daha iyi olacak.
Caillou hayal kırıklığına uğramıştı. Annesine kendi başına taşıyabileceğini göstermek istemişti.
Yemeği beğenmedin mi Caillou?
ben artık aç değilim. Lütfen eve gidebilir miyiz?
Sanırım keyfini yerine getirecek bir şey görüyorum.
Annemin mumlu bir pastası olmayacak mı?
Normalde anneler gününde böyle yapılmıyor Caillou. İstediğini seçmeye ne dersin canım?
Ben bir şeyler ayarlayabilirim. Küçük beyefendinin isteği buysa.
Evet. İyi ki doğdun anne. <laughs> Yani anneler günü demek istedim anne.
Teşekkür ederim Caillou. Mumu söndürürken yardım etmek ister misin? <laughs>
Hediyemi şimdi aç hadi anne. O benim en sevdiğim arabam. Onunla istediğin kadar oynayabilirsin.
Aa, teşekkür ederim. Bu hayatımdaki en güzel anneler günü.
Kurtarıcı Caillou. Caillou aslan terbiyecisi oynayarak kendi kendine eğleniyordu. Tek sorun aslanın istediği gibi hareket etmemesiydi.
Hadi Gilbert atla artık. Bunun gibi. Tada! Oh. Gel Gilbert. <laughs> İşte buradasın. Aa,
Caillou köpekten birazcık korkmuştu ama Gilbert ondan çok daha fazla korkmuştu.
Gilbert. Aşağı gel Gilbert. Köpekçik artık gitti. Bak, sevdiğim farecik burada. Hadi gel.
Gilbert ağacın o kadar üstüne çıkmıştı ki Caillou onun düşmesinden korkuyordu.
Oh, hayır. Baba, yardım et.
Merdiven Gilbert'a ulaşmak için yeterince uzun değil.
Onu aşağı indirmeliyiz baba.
İndireceğiz de. Ama daha uzun bir merdiveni olan birinden yardım almalıyız.
Caillou büyük kırmızı arabalarında itfaiyecileri gördüğünde gerçekten de çok heyecanlanmıştı.
Eric, bu sen misin?
Evet benim. Hey! <laughs> Uzun zamandan beri görüşmemiştik.
Sen benim babamı tanıyor musun?
Caillou babası bir itfaiyeciyi tanıdığı için çok etkilenmişti.
Tabii tanıyorum. Babam ve ben çocukken beraber oyun oynardık. Benim adım Eric. Seninki ne?
Benimki de Caillou.
Tanıştığımıza memnun oldum Caillou. Şimdi kediciyi ağaçtan indirelim bakalım. Tamam Stacy. Merdiveni kuralım hemen. Onu birazdan indireceğiz.
Bunu almamın bir sakıncası yok değil mi? Teşekkürler. İşte geliyoruz Gilbert. Buraya gel. Bak elimde ne var?
Caillou itfaiye merdiveninin ne kadar yükseğe çıktığını görünce gözlerine inanamadı. Yukarı, yukarı. Hayatta Stacy kadar yükseğe tırmanamazdı.
Yakaladım.
Yaşasın! <laughs> Gilbert! Ha?
Çok teşekkür ederiz Eric.
Esas ben teşekkür ederim.
Arabanızın içine bakabilir miyim acaba?
Benim daha iyi bir fikrim var. Neden bir tur yapmak için itfaiye merkezimize gelmiyorsun? Baban izin verirse tabii ki.
İzin verir misin baba?
Bu gerçekten eğlenceli olur.
Arabayla gidebilir miyiz?
<laughs> Tabii olabilir, niye olmasın?
Yaşasın! Bu düğmeye basınca ne oluyor?
O düğme arabanın üstündeki itfaiye düdüğünü çaldırıyor. Hadi Caillou, bas bakalım.
<laughs> Bunu kendim yapabilirim baba.
Caillou büyük bir çocuk gibi davranarak arabadan Eric ve babası gibi çıkmak istiyordu. Ama bu düşündüğü kadar kolay değildi.
Ee, biraz yüksek değil mi Caillou? Gel, sana yardım edeyim.
Burası ceket ve botlarımızı koyduğumuz yer. Onların hazır halde olması önemli çünkü acil durumda çabuk hareket etmeliyiz.
Bu botlar gerçekten çok büyük ve çok ağır.
<laughs> Evet, neden bir tanesini denemiyorsun?
<laughs> Sanırım bir itfaiyeci ayakkabısı giyecek kadar büyümedin Caillou.
<laughs> Evet. Arabanın da her zaman temiz ve bakımlı şekilde tutulması bizim için çok önemli Caillou.
Aa!
<laughs> Görüyorum ki Sparky sana itfaiye merkezimiz adına hoş geldin dedi.
Köpekçiğin burada ne işi var?
Sparky burada çalışıyor. O bir itfaiye köpeği. Yangınların söndürüldüğünden emin olmak için etrafı koklar. Bu Sparky'nin en sevdiği oyundur. Neden sen oynamıyorsun Caillou?
Biz yukarıdayken alarm verilirse bu direkten aşağı kayıyoruz Caillou. Hepsi bu. Gitmeye hazırız.
Gerçekten çok yüksek.
Ee, zamanla alışıyorsun. İlk başladığımda beni biraz korkutuyordu. Ama biliyor musun, biraz alıştırmadan sonra artık hiç korkmuyorum Caillou. Hı hı.
Öyle mi?
Ah, gitmemiz gerekiyor. Görev bekliyor. Yine gel Caillou. Sende küçük itfaiyeci elleri görüyorum.
Caillou direğin inanılmaz yüksek olduğunu düşünüyordu. Hiçbir zaman o direkten aşağı kayabileceğini düşünmüyordu. Ama babası Caillou'nun çalışabilmesi için mükemmel bir yer biliyordu.
Oy! <laughs> Başardım.
Çok iyi. Çalışmaya böyle devam edersen kısa zamanda itfaiyeci olursun.
Merak etme Gilbert. İtfaiyeci Caillou seni kurtaracak. Gördün mü? Seni kurtardım. İtfaiyeci olduğum için mutlu değil misin yoksa?
Caillou'nun üst ranzası. Caillou ve Rosie hafta sonunu babaanne ve büyük babalarında geçirebilecekleri için çok heyecanlılardı.
Sen bunun için çok küçüksün Rosie.
İşte buradasınız.
Büyük anne, bu gece senin evinde kalacağım ben.
Büyük anne.
Hoşça kal Caillou. Hoşça kal Rosie.
Ama Caillou bekle.
Ee, yatağım nerede?
Burası artık dikiş odam Caillou. Sen ve kardeşin bir odayı paylaşacaksınız.
Rosie ile aynı odayı paylaşmak istemiyorum ben, tamam mı?
Emin misin Caillou? Büyük babanın sürprizini görünce fikrini değiştireceksin.
Sürpriz mi dedi?
Burada, içeride.
Vay canına.
<laughs> Sürpriz Caillou, ranzalı yatak.
Yaşasın. Ben üstü istiyorum.
Ben istiyorum.
Hayır Rosie, üstte ben uyuyacağım işte.
Hayır, ben istiyorum.
Görüyorsun Rosie, senin için fazla yüksek.
Üstte uyuyabilmen için biraz daha büyümen gerekiyor Rosie. Altta daha mutlu olacaksın. Yatma zamanı.
<laughs> Aa, ama biz kalemizde şimdi oyun oynuyoruz.
Yarın yine oynarsınız. Yatağa çıkarken yardım edeyim mi Caillou?
Hayır, kendim çıkabilirim. Ah, ah, çok kolaydı.
İyi geceler Caillou. Şimdi hemen uyu bakalım.
Tamam büyük anne, iyi geceler.
Caillou üst ranzada olduğu için o kadar heyecanlıydı ki uyumakta zorluk çekiyordu. Yukarıdan her şey çok değişik görünüyordu ve zemin o kadar uzak görünüyordu ki.
Aa, Rosie, uyandın mı? Merak etme ayıcık. Ah, hayır.
Ayıcık?
Rosie, ayıcığı almam için yardım et.
Tamam.
Rosie merdivene çıkmaya çok korkuyordu. Üst ranza çok yüksek görünüyordu.
Aa, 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 aa,
E, sorun değil Rosie. E, e, ben aşağı inerim.
Caillou tekrar merdivenlerden çıkıp çıkamayacağı konusunda emin değildi.
Günaydın.
Aa,
aa.
Demek üst ranzada yatmadın Caillou.
oh, hayır. Ayıcık çok korktu. O yüzden aşağıda kaldık.
<laughs>